Pahalı. Evet, evet. Gel alalım. Burada, burada, burada. İçeride. Burada.
Ne yemiştiniz?
Döner.
Döner. Nerede? Caminin de caminin orada mı? Kermese mi gitmiştiniz? Başka tavuk mu? Tavuk döner mi yoksa pilav döner mi?
Tavuk, tavuk.
Ha, geçmiş olsun. Şeyde mi? Emek orta şey Esentepe Ortaokulu'ndan mı geldiniz? Annesine. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ne yemiştiniz?
Döner yemiştim.
Kermese gitmiştiniz değil mi? Okulun karşısındaki camiye. Tavuk döner mi? Pilav üstü.
Döner bir de pilav var.
Pilav vardı. Bir de ayran vardı değil mi? Mide bulantısı oldu. Onun için geldiniz. Geçmiş olsun.
Çocuklarımızın geleceği için önemli. Geçmiş olsun çocuklar.
Ne yediniz?
Et döner yedik.
Tavuk döner mi et döner?
Ay tavuk döner pardon. Tavuk döner yedik.
Geçmiş olsun. Ne yediniz?
Sonra ayran içtik. Dolma yedim ben.
Mide bulantısı yaşadınız değil mi ondan sonra? Kusma filan.
Evet. Ben e, herkes dürüm yemek için gitti ama zorla yani pilav üstü verdiler.
Mideniz mi bulandı? Nasıl oldu?
Geçmiş olsun.
Abla.
Ne yemiştin? Tavuk döner mi yemiştiniz?
Tavuk döner. Hayır.
Ayran.
Bir de ağlayan pasta yemiştim.
Şu an nasılsın? İyi misin biraz?
Biraz daha iyiyim.
Geçmiş olsun. Hı? Hmm.
Yine Hasan kaldı.
Bir, iki.
Hemşerim dalın mı dağım ne yapıyorsun? Yani bu iki sıfır bir. Başına o şu, hani orası şey gibi oldu. Şeyi alayım ondan sonra.
İyi kızım, işim var ya. Bir şey yoksa bir şey yap. Yasemin'e yardım edeceğim. Hadi Yasemin'e yardım.
Bir sınıftan burada on sekiz kişi.